Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Burçların uğurlu sayılarını anlatıyorum arkadaşlar. Koç burcununki 8 sayısı şanslı sayısı. Boğa burcu arkadaşlar 6 sayısı şanslı sayısı. İkizler burcu 5 sayısı şanslı. Yengeç burcu 2 sayısı şanslı. Aslan burcu 1 sayısı şanslı arkadaşlar. Başak burcu sayısı Başak'ın 5 sayısı şanslı. Terazi burcu arkadaşlar 6. Terazinin 6 sayısı şanslı arkadaşlar. Akreplerin 8 arkadaşlar. Sayısı şanslı sayısı 8. Yay burcunun 3 arkadaşlar. Sayısı şanslı sayısı 3 yayların. Oğlakların 4 arkadaşlar. Sayısı şanslı sayısı 4. Kovaların 4. O da 4 çünkü. Kova da çok şanslı. 4 sayısı da şanslı sayısı arkadaşlar. Balıkların 9 şanslı. Bitişi çünkü 9 bitiştir arkadaşlar. Çok iyi şans. Şanslı sayısı 9 arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, sizin için burçların uğurlu sayılarını yazdım arkadaşlar. Çok güzel. Benim diyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.